MOTO GALERİ programıyla yeniden birlikteyiz. Herkese merhabalar. Trafik özellikle büyük şehirlerde adeta bir kabus haline gelmiş durumda. Otomobillerin kapladığı alan ve ağırlığı bu durumu daha da zorlaştırıyor aslında. Peki bunun çözümü var mı? Evet, konuşulanlar arasında küçük ve hafif araçların daha da artması, şeritlerin belki de ona göre düzenlenmesi alternatif çözüm önerileri arasında yer alıyor. İşte bu bölümümüzde ulaşımın geleceği ve motosikletin bu denklemdeki yerini konuşuyoruz.
Motosiklet bugün İstanbul gibi, Ankara gibi trafik kaosunun içinde kaybolmuş şehirler için bir ve tek çözüm. Yani iki teker diyelim. Motosiklet demeyelim, yanlış anlaşılabiliyor. Bisiklet olabilir, elektrikli scooter olabilir, scooter olabilir. Hafif. Şöyle düşün. İşte ortalama bir insana 80 kilo diyelim. Bir scooter'a da 130-140 kilo diyelim. Basit bir scooter çünkü illa büyük bir motosikletten bahsetmiyorum ben. Gerek yok. Çünkü şu an trafiği konuşuyoruz. Evinden evine gidebilmeyi konuşuyoruz. Yani işin keyif tarafını konuşmuyoruz. Trafik sorununu çözmekten bahsediyoruz. Kanundan bahsediyoruz. Şimdi 75-80 kiloluk bir insanı 130 kiloluk bir araç taşıyor. Otomobilde 75 kiloluk bir insanı 1,5, 2 ton yerine göre bir araç taşıyor. Şimdi bunun ne kadar mantıksız olduğunu görmek için bence fizikçi olmaya gerek yok. Yani bu çok net ortada yani. Ya da toplu taşıma var tabii. Ama toplu taşıma da yetmiyor. O da yetmiyor. Onu da görüyoruz. Maliyetleri çok daha yüksek. Bir kere ben şöyle diyorum. Birincisi, devletin, belediyelerin birlikte çalışarak insanları büyük şehirlerde küçük cc skuterlara, örnek veriyorum 200 cc ve altı, hatta 125 ve altı yönlendirmesi lazım. Nasıl? Teşviklerle. Diyecek mesela devlet, ben bu skuterlardan, bu araçlardan mesela şey almıyorum, vergi almıyorum. Diyecek ki size şeridin kenarında şu kadarcık, daracık vardır ya beyaz çizgi sağda. Yanına bir çizgi daha çekiyorum şu kadar ya. 70 santim. Bu kadar istenilen. 70 santimin içinde siz güvenle sürüş yapabilirsiniz. Otomobillere de diyecek ki tabii herkese seslenecek devlet. Motosikletler orada dokunursan suçlu sensin. Yani bakın küçücük dokunuşlarla devletin üzerinden aslında müthiş bir yük kalkıyor.
Bazen hayatımızı değiştiren şeyler küçük bir rüzgar esintisinden bile ibaret olabilir. İşte ilham veren bir motosiklet hikayesi.
Salih Hanım, motosiklet tutkunuz ne zaman ve nasıl başladı?
Aslına bakarsanız ben çok eski bir motosiklet kullanıcısı değilim. Daha 4 yıldır motosiklet kullanıyorum. Pandeminin sonlarına doğru biliyorsunuz hepimiz evlerimize kapandık ve çok fazla kendimize ait zamanımız oluştu. Ben de o süreçte açıkçası sadece motosiklet ehliyeti almak istemiştim. Dolayısıyla bir kursa yazıldım ve ilk 2-3 gün motosikleti biraz düşürdüm. Ama üçüncü gün motosiklete gaz verip yol aldığımda yüzüme bir rüzgar geldi ve o gün bugün o rüzgarın peşindeyim. Kesinlikle farklı yollar ve farklı kültürler görülmeli ki Türkiye'de de yapılabilecek düzenlemeler hakkında daha fazla bilgi sahibi olabiliriz diye düşünüyorum. Örneğin son turumda Avrupa'nın ben 18 ülkesini gezdim motosikletimle ve burada yaklaşık 7000 kilometre yol yaptım. 2 ay sürdü yolculuğum ve hiçbir araç ile ya da hiçbir sürücü ile hiçbir sıkıntım olmadı. Tabii ki bunları paylaşacaktım eğer yaşasaydım da. Güzel olan yön şu, yurt dışında özellikle Avrupa'da sizi bir araç olarak kabul ediyorlar. En büyük fark bence bu. Araç olarak kabul ettikleri için ve sizin onlardan bir tık önde olduğunuzu, yani filtreleme konusunda olsun ya da park yeri konusunda olsun bir tık önde olabildiğinizin farkındalar. Dolayısıyla en çok sevdiğim görüntü özellikle yurt dışında bir tır şoförü de olsa aynadan beni gördüğünde sağ şeritte bile olsa daha da sağa çekilip motosiklet kullanıcılarına yol veriyorlar. Ya da aralardan geçerken zorunlu bir trafik varsa ve polis müsaade ediyorsa motosiklet kullanıcılarına sağdaki ve soldaki araçların daha da kenarlara çekildiğini ve size yol açtığını görüyorsunuz. Yani tüm tekerlekler içeri dönüyor. Şöyle bir örnek verebilirim. Kavşak üstünlüğü Türkiye'de çok fazla göremediğimiz. İlk ben yurt dışına çıktığımda kendim yol vermem gerekiyormuş gibi düşünerek bocaladım. Yanlışa o kadar alışmışız ki yani aracın bizi gördüğünde durmayacağına. Orada bir bocaladım açıkçası ve bana güldüler. Orada sen neden yol veriyorsun, yol senin diye. Ve buna sonra birkaç hafta sonra iyice alıştıktan sonra korkusuzca seyahat edebiliyorsun. Kavşaklarda dediğim gibi sağdan gelen aracın duracağını biliyorsun. Ya da herhangi bir sapaktan girerken seni solunda herhangi bir aracın sıkıştırmayacağını biliyorsun. Bu da yapacağın yolculuğun konforunu çok çok arttırıyor. Her motosiklet değiştirmemde, CC yükseltmemde mutlaka eğitimimi tekrarladım ve daha da gün sayısını arttırarak tekrarladım.
Kaskımız motosiklet kullanırken olmazsa olmaz ekipmanlarımızın başında. Peki kaskımızı doğru seçtik mi? Ölçüleri olması gerektiği gibi mi? Ve kullanırken kaskımızın çene kayışını bağlıyor muyuz? İşte kask kullanımındaki kritik bilgiler var sırada.
Bir kask giydiğiniz zaman onu uygun şekilde kullanmıyorsanız zaten kafanızda kask yok. Kaskı takıyor arkadaşımız, ne yazık ki bağını bağlamıyor. Bu bağ bağlı değilse kafasında kask yok ve o kask Allah korusun bir kaza sırasında orada durması imkansız, çıkıyor gidiyor. Kaskı giydiniz, onun mutlak size uygun bir kask olması lazım, doğru ölçülerde olması lazım. Sonra da onu bağlamanız gerekiyor. Bağladığınızda o bağ eğer bu çenenizden çıkacak durumdaysa yine kafanıza kask yok varsayılıyor. Günde çok fazla iş yapıyorlar, çok fazla paket taşıyorlar. Her gün bunu mu bağlayacağız? Evet, ama bağlamadığı zaman da işte bir kaza olduğunda ne yazık ki orada hayatını kaybediyor ki son yıllarda inanılmaz kaza oluyor.
Trafikte her şey çok ani mi gelişiyor yoksa biz geç mi fark ediyoruz? İşte iyi bir motosiklet sürücüsünün en büyük gücü öngörü.
İyi bir planlama yapamamış olmaları. Planlamadan kastımız sizin sürüşünüzün öncesinde bir adım gerisinde, iki adım gerisinde ne olacağını daha önceden karar verip uygulamanızı gerektiren bir süreç var aslında. Yol eğitimlerinin konusu tabii bu ama pek çok arkadaşımız, pek çok insan son dakikada o anda gördüğünü veya işte o anda bir şeylerin geliştiğini düşünerek kaza yaşadığını düşünüyor. Halbuki hiçbir şey o anda veya bir anda olmuyor. Sadece biz onu görmekte gecikiyoruz, tepki vermekte gecikiyoruz.
Sevgili motosiklet kullanıcıları, ön freni doğru kullanmak motosiklet sürüşünüzde ustalaştığınızın en önemli göstergesi. Ön freni nasıl kullanacağınızı öğrenmek için programımızı izlemeye devam edin.
Oturma pozisyonu ve bakışla birebir alakalı bir konudur. Bakışımızın ve oturma pozisyonumuzun doğru olduğunu varsayarak, yani dizlerle alttan motoru kavramışsınız, bakışınız da ileriye doğru. Sizin yapacağınız frende de dikkat etmeniz gereken konu o frenin şiddetini ayarlarken lastiğinizin üzerine yük bindirmek. Motosikletin dengesi gereği siz gaz açıp gittiğiniz zaman ön tekerde oluşan kuvvet bir parça yukarıya doğru, tutuşun daha az oldu. Ayağınızı uzatın, yük bindirin ayağınıza. Bindirin, bindirin, bindirin. Burada yük daha fazlayken tutuş fazla ama bu tarafta tutuş aynı oranda değil. Ağırlığın olduğu yerde tutuş olduğu için bizim ön tarafa ağırlık bindirmemiz lazım. Siz motosikletle giderken gazı çevirip gittiğinizde ön çatallar bir parça yukarı doğru açılıyor. Dolayısıyla ön tekerde yük azalıyor, dolayısıyla tutuş azalıyor. Tutuş azken bir anda freni çekmek bizim o tekerin kilitlenip kaymasına, devamında da düşmeye sebep olabiliyor.
Bunu önleyebilecek yöntem, ABS'niz yok ise eğer motorunuzda, ki ABS'de evet ıslak havalarda çok faydalı, bizi koruyan, yönlendirmeye imkan veren bir sistem. Ama ön freni kilitlemeden de fren yapmanın yöntemi bir parça amortisörü kapatarak üzerine yük bindirmek. Bu bir seferde yapılan bir hareket aslında. Limon tekniği derler, iğne tekniği derler, bir sürü isim var. Doğru, hepsi geçerli bu tanım için. Öncelikle amortisörün kapanması için birazcık olsun güç, kuvvet bu frene uygulayın, bir basınç uygulayın. Daha sonra motorun dik olduğuna eminseniz, karşıya doğru bakıyorsanız, bacaklarınızla depoyu sıktığınızdan eminseniz ondan sonra istediğiniz kadar bu frene asılın. Motor dikken bir sıkıntı yaşamazsınız. Elbette virajdaki frenleri konuşmuyorum. Onlar ileri seviyede yapılabilecek çalışmalar. Ama kapalı alanda bu becerinin geliştirilmesi için sıkça tekrar edilmesi gerekiyor.
Trafikte otomobil sürücüleriyle motosikletliler arasında yaşanan en büyük problemler neler? Şerit paylaşımı ya da ani manevralar. Buna benzer pek çok sorun var elbette. Ancak kazaları önlememiz için en önemli nokta anlayış birliğinde olmamız. İşte şimdi de otomobil sürücülerinin gözünden motosikletliler hakkında fikirler ve görüşler geliyor.
En çok tedirgin olduğum hadise duran trafiklerde bir motosikletin sağından solundan geçerken benim arabama sürtmesi. Çünkü özellikle metropollerde, yani Ankara, İstanbul, İzmir vesaire gibi büyük kentlerde özellikle zaman zaman trafiğin durmaz aşamasına geldiği durumlar söz konusu oluyor ve yakın duruyoruz birbirimize. Bu da motosikletliler bu yakın aralıkları ya bayağı da bir ustalar herhalde, yani ben yapamam.
Evet.
Böyle çoğu zaman temas etmeden geçiyorlar. Ama bazen de temas ediyorlar. Böyle karşılaştığımız kazalar da var. Beni tedirgin eden en büyük noktalardan biri bu. İkincisi şerit konusunda çok tedirgin oluyorum ben. Yani otomobil kullanıcısı olarak. Çünkü şeridin ya bir tarafında ya da öbür tarafında oluyor motosiklet sürücüleri. Ben onları şimdi sağından ilerleyip benim hızım daha fazlaysa yanlış hatalı bir sollamaya itmiş oluyor bu davranış şekli. Öbür taraftan geçsem aynı şeritte sollamış oluyorum. O da bir hata oluyor. Belki biraz absürt gelecek ama ben şunu arzu ederim. Yani o şerit o motosiklete ait. O da bir araçsa, o motosiklet benim önümde gidiyorsa ben bir sollama yapacaksam diğer şeritten sollayıp tekrar şeridime geçmek büyük kazaların önüne geçecektir diye düşünüyorum.
Trafikte bir sürücü hatalı davrandığında nasıl tepki verdiğimiz son derece önemli aslında. Çünkü verdiğimiz tepki bir kazaya da sebep olabilir, bir kazadan da bizi kurtarabilir. Şimdi sırada doğru sürücü davranışları var.
Birisi hatalı davranıyor olabilir. Bizim metaforlarımız da vardır. Uzun kornaya basmak, karşı tarafa hakaret etmek gibi algılanabilir. Kavgalar çıkar bundan dolayı. O bakımdan kornayı da kullanırken bunu değerlendirmek, o metaforları ve normların bilmek gerekiyor. Toplumsal karşılığını bilmek gerekiyor bunun. Ama hatalı dahi olsanız, bir kişiyi zor durumda bıraktınız veya hatasızsınız ama yine zor durumda bıraktınız. Orada konuyu uzatmamak açısından emin olun elinizi, yani şu anda tabii sürücüler birbirlerinin seslerini duyamazlar ama böyle hatalı sürücüler birbirlerini kontrol ederler, mimiklerini kontrol ederler. Şu şekilde kaldırıp özür dileseniz ya da elinizi çıkarsanız ya da bir motosiklet kullanıyorsanız böyle bir af hareketi yapsanız öbür tarafın tamamen motivasyonu kaza yapmama yönünde ilerliyor. Yani bir kelebek etkisi bırakan bir hadise bu. Anaokulundan başlayan bir trafik kültürünün verilmesi. Oradaki bir motosikletçiyi biz anlamaya çalışıyoruz ama çocukken bize anlatmış olsalardı tercihlerimiz ve onlara yaklaşımlarımız bambaşka olurdu. Geç kalmış değiliz. Yeni kuşağımıza bunu aktarabiliriz ve çalışmalar, güzel çalışmalar var.